Gitti, gitti, gitti. Ne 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 ne.
Bu da neymiş? Böyle döndüre artık la.
Ne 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 o da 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 da.
Hadi Doğa kızım dön al. Al. Al kızım. Al.
Ta ta.
Al. Hadi dön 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 dön. Hadi, hadi dön kızım. Üç aylık oldun hadi ya, dönersin artık. Hadi. Hadi. Bunun için al. Bunu al. Al.
Ne oldu? Ne ne ne? Git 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 git.
Hadi. Al.
Oğlum tamam kardeşim dönsün diye yapıyor babam. Burak kardeşim.
Anne bu.
Doğan şu arabayı versene.
Bu. Anne.
Yardım yok, yardım yok. Hadi kızım dönersin.
Ne istiyorsun oğlum?
O yok.
Hadi. Hadi az kaldı. Hadi. İlla vinç mi çağıralım döndürmek için seni ya. Hadi.
Bip bip bip.
Hadi.
Ama bu. Çık.
Dönerse bizim, dönmezse e, Ömer Güney'in.
Yürü.
Hadi.
Ay.
Senin burnun oldu kızım. Abim mi boyadı seni? Palyaço mu yaptı abi seni? Ömer Güney kardeşini ne yaptın oğlum? Ne yaptın kardeşine?
Boya.
Annem.
Kardeşine sana mı boya yaptı?
Hı.
Hadi git kardeşin.
Annem, annem.
Hadi, hadi kardeşin yüzünü boya bakalım. O palyaço yap.
Annem.
Kardeşine palyaço yap. Hadi yap. Heh. Hadi. Heh. Oo.
İki.
Bitmiş ya boyama.
Bıp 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 bıp.
İstiyor veriyorlar zaten.
Bip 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 bip.
Ömer Güney hadi takipçilerine bay bay yap.
Bunu da mı yapacaksın?
Sen de bay bay yap. Aferin kızıma. Heh. Bay bay. Ve
Kalemlerin kapakları annem kapakları.
bir döndüremedik seni ya.
Dursun orada kaybolmasın.
Neyse dördüncüde de dönersin artık hadi.